Bu tamamen şark kurnazlığıdır. Bu tamamen şark kurnazlığıdır. Bunu yapmayalım. Vatandaşımıza, basın mensuplarına doğru bilgiler verelim. 31 Mart 2024 tarihinden beri yönettiğimiz Altıeylül Belediyesi ile alakalı bir ilçe başkanı ve meclis üyesi bazı açıklamalarda bulundu. Belediyeleri almasaydı tek sorum olacak, bu tasarruf tedbirleri genel iktidar tarafından belediyelere gönderilir miydi? 2025 bütçesini belediyemiz kendi çalışmalarıyla gerçekleştirdi. Sanki bakanlığın lütfediyormuş gibi orada bazı sözler söylendi. Sözleri de kabul etmiyoruz. Bazı müdürlüklerimize ayrılan kısımlarla ilgili eleştiriler var. Özellikle sosyal hizmetler, temizlik işleri, park bahçe ve fen işleriyle alakalı. Yani burada bir tasarruf söz konusu. Destek Hizmetleri Müdürlüğü'nün 2024 bütçesi 80 milyonken şu andaki mevcut bütçesi 166 milyon. Yani %100'den bir artış söz konusu. İnsan Kaynakları Müdürlüğü'nün %16'ya tekabül ettiğini söylediler mesela. Evet doğru. 2024 bütçesinde 950 milyon bütçede, tahmini bütçede 150 milyon para ayrılmış İnsan Kaynakları Müdürlüğü'ne. Fakat gerçekleşen bütçede 2024 yılı için söylüyorum 337 milyon 232 bin 279 TL 97 kuruş. Yani 187 milyon 232 bin 279 TL 97 kuruş bir artış gerçekleşmiş. Bu da 2024 yılında İnsan Kaynakları Müdürlüğü için gerçekleşen bütçe %35,5 bütçedeki pay. Peki bizim 2025 yılındaki belirlemiş olduğumuz insan kaynakları bütçesindeki pay ne kadar genel bütçede, belediye bütçesinde? %36. %0,05 artış var 2024'ten 2025'e. Bu ilçe başkanı 75. Yıl Parkı'nda yapmış olduğumuz bazı çalışmalar için ağaç katliamı demiş. Biz Balıkesirliyiz. Kaz Dağları da bizim Çanakkale'nin ileri sınırı içerisinde. Yani sormak istiyorum, ağaç kesilirken niye bir video çekmemişler, fotoğraf çekmemişler? Neden bir kayıt altına almamışlar? Çünkü ağaç kesimi yok. Sadece iki tane ağaç taşındı. Bir ağaç kesimi söz konusu değil. Yani emin olsunlar, bizler en az onlar kadar yeşile duyarlıyız ki 2014 yılında kuruldu Altıeylül Belediyesi ve 2014 yılında kurulurken sıfır borçla kuruldu. Belediyeyi devraldığımızda 63 milyon 666 bin 670 TL 43 kuruş. Bizim devraldığımızdaki piyasaya borç bu. Bizim devraldığımızda borcumuz 223 milyon 187 bin 334 TL 81 kuruştu ama Altaş hariç 305 milyon tutarda bir borcumuz var. Bu tamamen şark kurnazlığıdır. Bunu yapmayalım. Vatandaşımıza, basın mensuplarına doğru bilgiler verelim.